Selamlar arkadaşlar. Casino Vezir kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sedat. Bugün 15.000 TL ile Lightning Roulette lobisindeyiz. Casino Şah'tan Sedat. Beni tanıyanlar bilir, bilenler bilir. <laughs> Casino Şah kanalımda ufak bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Hemen başladım. 8.60 en son 2, 4, 8, 12 teklerim, 12 almadım. 16'ya aldım. 2, 4, 8, 12, 16 yaptık. Hemencik başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle hepinize selamünaleyküm. Bu arada hemen arkadaşlar şu an kanalıma abone olup yorum ve like atmayı lütfen, bol bol yorum like istiyorum sizden. Sizden ricam, kanalım yeni, destek olmanızı istiyorum. 26 çok kötü. Çok kötü. Kasaya düşürdük. Kayıp. Arkadaşlar hemen 13-26 yapıyorum. Teklerimi alıyorum. Bakın çarpı 2 yaptım. 13'te 600 liramız var. 26'da 450 liramız var şu an. 13'te arttırdım. Evet arkadaşlar. Bakalım neler olacağız. Bugün ne yiyeceğiz? <laughs> 16, 21, 28 arkadaşlar. 21'de 200 liramız var. 100x var 21'de. Hop 26 aldık 26'dan, güzel güzel güzel. Bakın teklerimiz geldi arkadaşlar. 13 26 dedik. Keşke 26'yı biraz daha bassaydık. 500 liramız vardı 26'da. Biraz daha basıyorum. Tekrardan 0 tarafına falan 26'ya. 13'de 1000 lira yaptım arkadaşlar. Bir 13 var ya şu an o kadar güzel gelir ki. Çok mükemmel gelir arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şu anda oynadığım siteyi yoruma sabitliyorum. Oynadığım diğer sitelerde açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Sahte sitelere lütfen paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Hadi bir 13, bir 13, bir 13, ondan sonra konuşmaya devam edeceğim. Bir 13 at, bir 13 at, bir 13 at, 13 attı, 13 at gitti 11'e girdi ya. 13 attı ya, gitti 200 lira var 11'de gidiyor, 11'e giriyor. Çok kötü. O arkadaşlar 11, 22, 33, 1'i de aldım. Teklerimizi aldık, hemen şöyle biz size bir şeker yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar sahte sitelere lütfen dikkatli olun. Bakın Google'da aratıyorsunuz, site sahte çıkabiliyor. Birebir siteyle orijinalmiş gibi olup sahte oluyor. Paranız çöp oluyor. O yüzden dikkatli olun. Size yardımcı olmak amacıyla yoruma sabitledim. Oradan ulaşabilirsiniz.
Evet. Hadi bir X vuralım. Hadi bir X vuralım. Şimdi değil de 7'de bir şey yok. 50 lira var. Daha lan 7'den çıktı top, gördün mü? Kafayı yerdim. 22'den 21 bin lira. Üf, bakın teklerimiz arkadaşlar. Teklerimiz ne dedim? 11, 22, 33. Bakın tekrardan tamam mı? Biraz daha bahisi yükseltiyorum. Birazcık yükselttim. <clears throat> Anlıyoruz bu işten ya. Vallahi anlıyoruz. Hadi bakalım. 22, üf, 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 10, 20, 28. Üf, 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 üf. 10 var ya, çok güzel olur. 20 de güzel olur. 28 de güzel olur arkadaşlar. Hadi bir 10, 20, bir 10, 20, 28. Hadi oğlum otur. 10, 10, 10. Evet lan, işte bu arkadaşlar. Bakın hemen 100x vurduk arkadaşlar. 100x diyorum. 200x vurduk arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. 10 dedim, 10 dedim, 10 dedim, 10 geldi arkadaşlar. Mükemmel ya. Sedat kardeşiniz hemen size ilk videosundan, bu kanalda ilk videomdan hemen bir siftah attık arkadaşlar. Hop, çok almayalım. 130'a sabitleyelim arkadaşlar. Hemen gördünüz mü? Sedat kardeşiniz hemen ilk videodan 200x abi. Çok güzel para aldık. Çok güzel. Çok güzel. Kasamız oldu 130 bin. Bakın 130 bin. Az para değil arkadaşlar. Şimdi ben bu parayı çekebileceğim mesela bu site. Bazı siteler vermiyor. Çok aşırı para olduğunda vermiyorlar. Yüksek meblağlarda ben hiçbir sıkıntı yaşamadım. Birazdan çekerim parayı. Ve yarım saat, bir saat içerisinde de düşer para en fazla. Güzel. Aldık. Arkadaşlar harbiden sevindim ya. Vallahi mutlu oldum. Ya boğazlarım ağrıyor. Yoksa ben burayı yakar yıkardım da. Boğazlarım ağrıyor. Hala boğazlarımda bir sıkıntı var. Bu arada arkadaşlar bastım. 3 tane sayı aldım. Arkadaşlar kanalıma abone olup yoruma like atmayı lütfen unutmayın. Özellikle like ve yorumunuzu bekliyorum. Abone de olun. Bu kanalımız yeni. Kanalımıza destek çıkalım arkadaşlar. 26 attı. Ulan 35 otursa devam ederdik ha. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviyorum sizi.